Merhaba ben Asya. Evliyim ve çok mutluyum. Bir oğlum var ve kocamla birbirimize tapıyoruz. Ama hayatım yine her şeyin ortalığı atmışsın. Hayatım bu ne? O ne? Ben de onu soruyorum. Bu ne? Aa şey dudağım kurumuştu. Havaalanında onu verdiler. Peki bu? Onu da göz kapaklarım kurumuştu. Onun için verdiler. Buna ne diyeceksin? Yanaklarım çatlamıştı. Belli olmasın diye. Bu. Ee, ama sen de bu kıvırcıklar doğal mı zannediyorsun sen? Biliyorsun hep göğüs kaslarım olsun istemişimdir. Maaşlarımız geç yatıyordu tatlım. Ha bir de Ali'nin her şeyde haklı olmasından bıkmıştım. Haksız mıyım? Ben haksız mıyım? Haksız mıyım? Sen iyi misin? Her şey yolunda mı? Bahar senin saçın sarı mıydı ki? Aa evet şimdi mi fark ettin? Bugün evden çıkarken Volkan'ın bana taktığı atkıdan onu buldum. Benim saçım o canım. Geçen Volkan'la sevişirken olmuştur. Şerif sizin bir de saçımı böyle eliyle avuçlayıp atmışım gibi çekmesi yok mu? <gülüyor> Manyak. <gülüyor> Ay aşk olsun. Bir de ciddi ciddi bakıyorsun. <laughs> yok artık. Volkan benim çocukluk arkadaşım. Şaka yaptım Asya. Asya Hanım. Evet. Şüphelenmekte haklıymışsınız. Eşiniz sizi sarışın bir çıtırla aldatıyor. Oysa herkes öldürür sevdiği kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça sözlerle. Korkaklar öpücükle öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle.